Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim devam ediyoruz. Günün ikinci videosundayız ve test altmış sekizde kalmıştık. Hemen sayfa yüz kırk ve yüz kırk bir açalım ve şu karışımlarla ilgili olan test altmış sekizi birlikte çözelim. Haydi bakalım ilk sorumuz gelsin. Evet, şimdi bizim burada X maddemiz var, Y maddemiz var ve Z maddemiz var görüyoruz. Buna göre X, Y, Z maddelerin tanecik yapılarının modelleri verildiğine göre hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi bakalım, inceleyelim. X maddesini incelediğimde aynı atomlar görüyor musunuz? Bak kırmızı, kırmızı atomlar aynı atomlar. Mesela bu ozon molekülü gibi bir şeydir. O zaman X maddesi aslında bir element molekülüdür diye söyleriz. Evet. Peki devam edelim. İnceleyelim. Y maddesinde ne var? Bak Y maddesinde farklı atomlar var. Kırmızı atom ve mavi atomlar ama atomların oluşturdukları gruplar yani moleküller aynı. O zaman Y de bu durumda bileşik molekül olacaktır. E bu durumda ne olur? X ve Y tabii ki saf maddelerdir deriz. Ama Z'ye bakalım. Z'de ne var? İşte iki tane atom bir araya gelmiş, molekül meydana getirmiş ama başka üç tane atom bir araya gelmiş. Aslında mavi atomlar burada e, benziyorlar ama oraya bir kırmızı bağlandığı için farklı bir molekül meydana gelmiş. Yani farklı moleküller var. Farklı molekül olursa her zaman ne deriz? Bu bir karışımdır. Yani Z maddesi bu burada bir karışımdır deriz. Mesela örnek olarak şunu diyebiliriz. O iki maddesiyle işte H iki O maddesi birleşmiş. Bak ne olur? O iki farklı bir molekül, H iki O farklı bir molekül gibi. Bunu söyleyebiliriz. Peki buna göre hangisi yanlıştır? X ve Y tabii ki saf madde, element ve bileşik olduğu için ama Z karışımdır. O yüzden birinci öncülümüz doğru geldi. Biz yanlış arıyoruz. Devam edelim. Y formülle gösterilirken mesela Y bir bileşiktir. O yüzden formülle gösterilir ama Z bir karışım olduğu için de onun bir formülü ve sembolü olmaz. O yüzden e, bu da doğru geliyor. Peki C bir kalsın. D'ye bakalım. X ve Y tek cins tanecik içerir. Evet, zaten saf maddenin özelliği budur. Tek cins tanecik içermesi demektir. Yani elementler aynı cins atomları meydana getirirlerken bileşikler de aynı cins moleküllerden meydana gelir. O yüzden bunlar tabii ki birer saf madde örnekleridir. Peki her üç madde de tanecikli yapıya sahiptir. Tabii ki tüm maddeler tanecikli yapıya sahiptir. Yani tüm maddeler atom, molekül gibi taneciklerden meydana gelir. O yüzden bu da doğru geliyor. Şimdi C şıkkını bir atlamıştım. Bakalım. Diyor ki Z'nin bileşenler arasında sabit bir oran yoktur. E Z zaten bir karışımdır. Karışım oluşturan maddeler belli bir oranlarla bir araya gelmezler. Ama bileşiklerde belli oranlarla bir araya gelir maddeler. Onu söyleyelim. Cevap da bu durumda ne oluyor? C seçeneğidir deriz. Geldik ikinci sorumuza. Diyor ki aşağıdaki karışımdan hangisinin sınıflandırılması yanlış verilmiştir? Evet. Türk kahvesi, evet çok severiz, olsa da içsek değil mi şimdi? Evet, Türk kahvesi katı ve sıvıdan oluşan heterojen bir karışım örneğidir. O yüzden buna bir süspansiyon diyoruz.
A şıkkımız doğru geliyor. Aerosol mü sis bulutu? Evet doğru. Bir gaz içerisinde sıvının heterojen karışım örneğidir. Bu da doğru gelir. Evet. Adi karışım mı salata? Şimdi Mert diyor ki hocam salatayı ben çok severim. Niye adi olsun ki karışımımız? Evet haklı olabilirsin belki ama evet burada şöyle bakacağız. Katı katı heterojen karışımlar örneğine bakacağız. Dolayısıyla salata bir katı katı heterojen karışım olduğu için bir adi karışımdır. Doğru geliyor. Peki süspansiyon. Evet tavuk çorbasına baktığımız zaman katı sıvı heterojen karışım örneği olduğu için bu bir süspansiyondur. Bu da doğru geliyor. Şimdi boya bir çözelti midir acaba? Şimdi çözelti olabilmesi için ondaki tanecik boyutlarının on üzeri eksi dokuz metreden küçük olması lazım. Yani çözünmenin gerçekleşebilmesi için bu şartı biz sayıyoruz. Ama burada boyada homojen karışımmış gibi gözüken ama heterojen karışım örneği olduğu için biz bu maddeyi ne diyoruz biliyor musun? Hatta tanecik boyutu on üzeri eksi altı metreden küçüktür. on üzeri eksi dokuz metreden büyüktür. Biz buna aerosol diyoruz. Aa, pardon özür dilerim. Kolloidal karışım diyoruz. Evet. Kolloidal karışımlar homojen karışımmış gibi gözüken ama üzerine polarize ışığı gönderdiğimizde saçan bir maddedir. O yüzden bu ifademiz yanlış. Cevap da E seçeneği. üçteyiz. Şimdi bakıyorum. X maddesi var deney tüpünde, Y maddesi var ve ikisini karıştırdığımız zaman oluşan X Y karışımı da üçüncü tüpümüzde. Şimdi buna göre hangileri yanlıştır? Bir kere X ve Y arasında bir çözünme olmuş mu? Hayır, çözünme olmamış. E çözünme olmamışsa bu karışım nedir? Heterojen bir karışımdır. Evet. Peki X Y karışımı heterojendir. Evet, birinci öncülümüz doğru geldi. Peki X Y karışımı süspansiyondur. Bak sıvı sıvı heterojen karışıma biz ne deriz? Süspansiyon mu deriz? Hayır. Bu bir emülsiyondur. O yüzden bu ifademiz olmadı. X'in yoğunluğu Y'ninkinden acaba büyük mü? Şimdi arkadaşlar yoğunluk konusuna baktığımda ne diyeceğim? Tabii ki iki sıvıyı karıştırdık. Yoğunluğu büyük olan X sıvısı olmalı ki X sıvısı altta kalmış. Y sıvısında kaldırabilmiş, yukarı taşımış. O yüzden evet X sıvısının yoğunluğu Y'den büyüktür. Burada yanlış olan yalnız iki yani B seçeneğidir deriz. Geldik dörde. Şimdi hidrojenin flor, oksijen ve azot elementleri oluşturduğu bileşiklerde molekül arasında etkileşimler hidrojen bağıdır. Evet bak unutmayın bunu. Hidrojenle beraber kim olacak? Flor, oksijen veya azottan birinin olmasını bekleriz. Peki hidrojen bağları farklı molekül arasında oluşabilir ve birbirlerine hidrojen bağı oluşan türler çok daha iyi çözünürler. Buna göre acaba suyla hangisi hidrojen bağı oluşturamaz diye sormuş. Arkadaşlar su yapısına baktığımız zaman bak suyla oksijende hidrojen arasında bir bağlanma var. O yüzden bunun kendi molekül arasında hidrojen bağı vardır zaten. Evet, hidrojen bağı oluşabilmesi için suyla beraber başka bir molekülde de hidrojen bağı olması lazım. Gençler kitabımızda şurada O iki yazıyordu. Yanlış yazmışım, özür dilerim.
Ben bunu şöyle düzelttim, tamam mı? Yani ikinci baskıya girerse eğer kitabımız sizin katkılarıyla beraber ben burayı tabii ki bu şekilde basacağım. Yani şu anda bunu böyle görüyorsunuz. Bu şekilde göreceksiniz kitabınızda da. Eğer siz O iki görüyorsunuz şu anda eğer hemen onu düzeltiverin. Olur mu arkadaşlar? Çünkü o zaman iki tane e, cevabımız olur. Özür diliyorum, gözümden kaçmış. Pekala, şimdi devam edelim şimdi. Ben burada yani bak C H üç O H diyoruz. Bak karbona hidrojenleri bağlarız ve O H. Evet görüyoruz. Bak burada oksijen hidrojen bağı yapmış. O yüzden bunda su arasında hidrojen bağı vardır. O yüzden bu var. Peki amonyak, bak azotla hidrojen arasında bağlar var. Yani hidrojenle azot bağı yapmış. O yüzden burada tabii ki hidrojen bağı vardır. C, bak C iki H beş O H aynı C H üç O H gibi bu alkoldür. Yani alkollerle su arasında hidrojen bağı olur. Nasıl olur? Şöyle olur. Bak karbon arasında şöyle hidrojenlerle bağ yapmış ama bir de şöyle var. Karbona O H'ı bağlamışız zaten. E bu durumda ne olur burada? Suyla beraber aslında hidrojen bağı oluşturabilir. Evet bu da var. Doğru. Şimdi C H üç C O H bu da sirke asidi, yani karbona bağlı hidrojenler var. Evet doğru. Bir de C O O H var. Yani şurada O H bağı var ya. O yüzden burada suyla beraber ne var burada? Hidrojen bağı vardır denebiliriz. Ama H iki S'te bak kükürtle beraber hidrojen var, görüyor musun? Yani hidrojene bağlı kükürt var. Biz ne istemiştik? Azot istemiştik, oksijen istemiştik veya flor istemiştik. Kükürt istemedik. Yanlış olmaz. Cevap da bu durumda B seçeneği olur deriz. Geldik beşinci sorumuza. Diyor ki aşağıdaki maddelerin hangisinin karşısında verilen açıklama doğrudur? Karbon tetraklorür sıvısı demiş. Suyla homojen karışım oluşturur mu? Hayır, oluşturmaz. Niçin oluşturmaz? Çünkü bak su polardır. Evet. Oksijen iki bağ yaparken hidrojenlerle merkez atom üzerine elektron çifti kaldığı için yapı polardır. Ama karbon tetraklorürde karbon dört bağ yapar, klor bir bağ yapar. Ve yapıda simetrik bir yapıya sahip olduğu için apolardır. Apolar olan bir e, yapı polarda çözünemez. O yüzden karışım homojen değil heterojen olur. Birinci öncülümüz yanlış yani. Peki sodyum klorür. Sodyum klorür suyla süspansiyon mu oluşturur? Hayır. Sodyum klorür suda çok iyi çözünür. Ve burada bir çözelti elde ederiz. Bu ifademiz de yanlış. Süspansiyon heterojen karışım örneğidir. Yanlış oldu. Peki e, bak şeker molekülünden bahsetmiş. Şeker molekülü sulu karışımına ışık tutulduğunda ışığı dağıtır mı? Hayır. Şeker molekülü buradaki suda çözünür. Çözündüğü için de ne yapar? Oradan ışık çok rahat geçebilir. O yüzden bu ifademiz de yanlış oluyor. Evet. Yani çözelti dağıtamaz. Heterojen karışım dağıtır. Ama burada oluşan bir çözelti. Peki E şıkkına bakalım. Amonyum klorür. Amonyum klorür suyla hidrojen bağı oluşturarak suda iyi çözünür demiş. Bak hayır, oluşmaz. Niçin oluşmaz biliyor musun? Şöyle ki amonyum klorür de e, bu yapı aslında iyonik bağlı bileşik. Yani şöyle ki burada N H dört artı bir iyonuyla klor eksi bir iyonu oluşturuyor. O yüzden buradaki etkileşimimiz iyon dipoldür. Hidrojen bağı oluşabilmesi için bir molekül olması lazım. İyonik bağlı bileşik olmamalı. Tabii ki burada yapıya dikkat etmemiz lazım. Amonyumu tanımamız gerekir. Peki H F Suda H C L'den daha iyi mi çözünür? Evet doğru. Çünkü H V molekülleri arasında hidrojen bağı vardır. E bu suyla da hidrojen bağı yapar. Çünkü hidrojen bağı ulaşabilmesi için hidrojenle beraber flor, oksijen veya azottan biri olmalı. O yüzden burada suyla hidrojen, flor arasında hidrojen bağı var. Ama şimdi H C L evet çözünür. Neden çözünür? Çünkü H C L polar bir yapıdır. Su da polardır ama burada dipol dipol oluşur. O yüzden H F H C L'den daha iyi çözünmesi lazım. Suda daha fazla çözünmesi lazım. O bu, bu bilgi doğru yani. Cevap da D seçeneğidir. altıdayız. Şimdi burada bize bazı bilgiler verilmiş. Maddeler verilmiş. Bak ne güzel. H iki O var. İşte benzen var. İyot var. İşte bakın görüyorsunuz burada alkol molekülü var. Şeker molekülü var. İşte görüyorsun işte e, burada e, heksen yapısı var. Bunların fiziksel halleri verilmiş. Burada polar ve apolar özelliklerini göstermiş. Buna göre hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Şimdi bak H iki O ve C altı H altı sıvıları karıştırıldığında aralarında dipol indüklenmiş dipol etkileşimi oluşur. Doğru. Bak H iki O çünkü polardır. E, C altı H altı apolardır. E, dipol indüklenmiş dipol. Çünkü polar olana dipol, e, apolar olana indüklenmiş dipol diyoruz. O yüzden doğru. Ve burada karışım zaten heterojen olacak. Onu da söyleyelim. Peki burada şeker molekülü var. İyotla arasında oluşan karışım basit karışımdır. Bak şeker katıdır zaten. Evet, iyot da katıdır. E katı katı heterojen karışımdır. Zaten bak görüyorsun burada vermişiz. Katı katı hetero, e, pardon katı katı heterojen karışım olacak tabii ki. Mantıken doğru. Evet bak burada ne var? Görüyorsun ki C iki H beş O H etil alkol sıvısı H iki O ile arasında bak ne olur burada baktığımız zaman su. Bunda çok iyi bir çözünme olur ve polar polar evet dipol dipol diyebilirdik ama burada hidrojen bağı diyeceğiz. Neden? Çünkü ikisinde de hidrojenle beraber kim bağlanmış? Oksijen bağlanmış. Hidrojenle beraber oksijen, azot veya flordan biri bağlanırsa yapılarda hidrojen bağı oluşur. Çözünme çok daha iyi gerçekleşir arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz yanlış. Devam edelim. H iki O ile C altı H on iki sıvıları karıştırıldığında herhangi bir çözünme olmaz. Neden olmaz? Çünkü H iki O polardır ve C altı H altı, C altı H on iki bir hidrokarbon olarak apolardır. O yüzden çözünme gerçekleşmez. Doğru. Benzer benzeri çözer çünkü. İyot molekülü H iki O, C altı H altı, C altı H on iki ile homojen, H iki O ile heterojen karışım oluşur. Doğru. İyot çünkü apolar olduğu için burada apolar olan sıvıyla homojen karışım oluşturur ama suyla da heterojen karışım oluşturur. Çünkü su polar. Benzer benzer çözünür. Arkadaşlar buradaki cevabımız ne geldi baktığımız zaman? Bize burada C şıkkını görüyorum. C şıkkı çünkü yanlış. Cevap da bu durumda C'yi işaretliyoruz. Geldik yediye. Evet bak burada bize bir modelleme yapmış. Bak çok güzel soru. Bizim burada sodyum klorür molekül yapımız var. İyonik bağlı bileşik görüyoruz ki. Şimdi sodyum klorür bir molekül değildir. İyonik bağlı bileşiktir. Bak ne yapar suya? Sodyum artı bir iyonlarını ve klor eksi bir iyonlarını bırakır. Şimdi suda ne olur suda? Su bir polar bir moleküldür. Burada yük yoktur ama suda oksijen ve hidrojen arasında bağlar var ya. Şimdi oksijen tarafı buradaki bağ elektronları daha çok çeker. Çünkü elektronegatifliği daha fazla olduğu için. O yüzden oksijen tarafı Kısmen negatifle yüklenir. Hidrojen tarafı da kısmen pozitifle yüklenir. Tamam mı? Bunu böyle söyleriz. O yüzden sodyumlar artı yüklüler kimlerle çevrelenir? Tabii ki oksijenler tarafından çevrelenir. Bunu böyle söyleriz, tamam mı? Neden? Çünkü oksijen tarafı kısmen negatif olduğu için artı ve eksi yükler birbirini çekerler. Tamam mı? Pekala, klor tarafı kimle çevrelenir? Onlar da tabii ki hidrojenler tarafından çevrelenir. Çünkü hidrojenler burada kısmen pozitif olduğu için. Evet, bunu da böyle belirtiriz. Tamam mı? Peki burada ne oluyor? Demek ki iyon dipol etkileşimi oluyor. Çözüm olayında kuvvet dipol dipol kuvvetleridir demiş. Hayır, yanlış olan bu. Cevap A seçeneği de ben ama devam etmek isterim. Bak, sodyum iyonları suyun negatif yüküyle etkilenir. Bak doğru, bak sodyumla suyun oksijen tarafı negatif kısmı etkileşir. Doğru. Peki çözelti iyon içeren elektrolit bir çözelti. Tabii ki tuzlu su çözelti e, elektrik akımı iletir. Tuzlu su iyonlaşmış çünkü buradaki değil mi iyonlarımız? Baktığımız zaman iyon vermiş, serbest iyon bırakılmış buraya. Sodyum klorürün suda çözülmesiyle homojen karışım oluşur. Evet doğru. Homojen karışımdır. Ya çözeltidir zaten. Çözelti ise su molekülleri arasında hidrojen bağı bulunur. Evet tabii ki su molekülleri arasında kendi arasında hidrojen bağı vardır. Çünkü hidrojenle beraber burada oksijen bağı yapmış. Hidrojen bağı var burada. O yüzden buradaki cevabımız A seçeneği olur. Geldik sekizinci sorumuza. Demiş ki karbon tetraklorür, amonyak ve bor trihidrür moleküllerinin top çubuk modelleri burada verilmiş. Peki görüyoruz. Buna göre hangilerinin doğru olduğunu söylemiş. Şimdi bak karbon dört A'da, tamam mı? Değerlik elektron sayısı dörttür. dört bağ yapar yani. Klor yedi A'da. Klorun etrafında da yedi tane nokta var. Onu söyleyelim. Peki bor? Bor da üç A'da. Borun etrafında da üç tane nokta var. Dolayısıyla bak bor üç bağ yapacak, karbon dört bağ yapacak, klor da bir bağ yapacak. Şimdi karbon tetraklorürü sen nasıl yazarsın? Karbonu merkeze koyarsın. Klorlarla böyle etrafında simetrik bir yapıya sahip olur. İşte bu yapı apolar bir yapı zaten. Görüyor musun? Evet, karbon tetraklorür apolar. Onu söyleyelim. Peki amonyakta, amonyak bak yapıyı, e, azotu yazmamışız gerçi ama azotta ne var? Azotta da tabii ki baktığım zaman beş A grubu elementi. Azotun etrafında beş tane nokta var. O yüzden azot üç bağ yaparken ama azotun üzerine üç tane, iki tane nokta olacak. Ve hidrojenleri buraya bağladığımda bu yapı da polar bir yapıya sahip olacak. Onu söyleyelim. Peki B H üçe baktığımda bor zaten ortada. Etrafında üç tane hidrojen var. E zaten elektron çifti hiç kalmıyor yapıda baktığımız zaman borun üzerinde. E bu durumda bu yapımızda apolar. E benzer benzeri çözmüyor muydu? O yüzden bak burada kimler çözünür? Karbon tetraklorürle B H üç çözünebilir mesela kendi içerisinde ama amonyak ne karbon tetraklorürde ne de işte B H üçte çözünemez. Onu söyleyelim. Peki buna göre e, karbon tetraklorür ve amonyak karışımı heterojendir. E, çözünme gerçekleşmediği için polar apolar karışım heterojendir. Doğru.
Karbon tetraklorür içinde B H üç amonyağa göre daha iyi çözünür. Tabii ki benzer benzer çözdüğü için apolar apolarda çözünür ama apolar polarda çözünemeyeceği için evet bu da doğru geliyor. Peki B H üç karbon tetraklorür karışımında tanecikler arası etkileşim London kuvvetleridir. Bak B H üç apolar. E, e, karbon tetraklorür de apolar. Ne diyoruz biz burada? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol diyebiliriz. Ya da London kuvvetleri deriz. Evet bu da doğru geldi. Hepsi doğru geldi yani. O yüzden cevap da E seçeneği oldu. Evet gençler, bugünkü iki videomuzda anlattık. İnşallah anlamışsınızdır. Yarın derişimler kısmını size anlatacağım konu anlatım kampında. Sonra gene sorular çözeceğiz tabii ki kampımızda. Böyle böyle ilerliyoruz. Bak karışımları da bitireceğiz tabii ki. Böyle böyle T Y T bitecek arkadaşlar. Sonra A Y T bitecek. Siz hem T Y T'yi fullleyeceksiniz hem de A Y T'yi fullleyeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.